Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Arkadaşlar bugün ne inceleme ne de yeni bir çizgi roman alışveriş videosuyla karşınıza çıkıyorum. Bugün elimden geldiğince size ucuz fiyatlı ve eğlenceli olabilecek çizgi romanları önereceğim. Sınır olarak da altı yüz elli lirayla altı yüz lira arasında bıraktım. O sebepten haberiniz olsun. Umarım zam gelmez ben bu videoyu yayınlayana kadar. Şu an izlediğiniz video en güncel videolarımdan birisi. Haberiniz vardır, K D V zamı geldi ve bundan her şey etkilendi. Bu sebepten dolayı zaten çizgi romanlara zam gelecekti. Bir de bu gelince daha da zamlandılar. Bayağı fazla oldular. Mesela yakında onun videosunu paylaşacağım. Aldığım bir seri dört yüz lirayken şu an Elesa'da aldığımda bin yüz lira ediyor. Kargo ücretsiz hali bu bu arada. Çok inanılmaz kötü bir fiyatlar olmaya başladı. Yani yüz elli liralık çitler şu an iki yüz elli üç yüz liralar oldu. Ben de o yüzden size hemen kısa kısa öyküleri anlatıp çizgi romanları önermek istiyorum. Çünkü hala ya gözden kaçırılanlar ya da zamlanmayan eserler var. Bu sebepten elimden geldiğince hikayesini anlatıp çizimlerini gösterip size anlatacağım. Hiç bekletmeden ilk serimize geçelim. Arkadaşlar ilk serimiz Bone serisi. Bunu şu an ters görüyor musunuz bilmiyorum. Bunu her yerde görmüşsünüzdür. Öneren çok vardır eminim. Fakat hakikaten ucuz. Şu an Marmara'da altmış beş lirada tanesi. dokuz kitabı var bunun. Yani beş yüz seksen beş liraya bunu alabilirsiniz. Sanırım şu an kargo ücretsiz ama yakında onu da arttıracaklar diye biliyorum. Yani hiç beklemeden direkt almanızı öneririm bu seriyi. Ya hikayesi aslında şöyle başlıyor. üç tane kuzen var. Aralarından biri düzenbaz, birisi salak biraz, birisi hafif orta ılımlı diyelim. Tıpkı bu Ed, Edd ve Eddy tarzı çizgi romanlar gibi. Ya bunlar bir gün kasabayı dolandırmaya çalışıyorlar ve oradan sürülüyorlar. Fakat arkada hafif hafif işlenen özel bir konu var. Canavarlar bu ortada yıldız işaretli olan arkadaşın peşinde. Fakat diğerleri bunun niye peşinde olduğunu bilmiyor. Hatta bayağı peşindeler yani. Nereye gitse arkasından geliyorlar. Bunun neden olduğunu açıklıyor hafif hafif ve ekstradan güzel hikayeler de işin içine katılıyor. Ve bunlar kendi köylerini dolandırdıkları için o köyden kaçıyorlar. Bu kaçış esnasında bir mağaraya yolları düşüyor ve bu mağaranın sonunda haritaya göre bir yeri keşfediyorlar. Ve arkadaşlar bu keşfettikleri yer hiçbir haritada yeri olmayan, tamamen böyle bir dağın ortasında olan bir yer. Hiçbir haritada bunun yeri yok. Bunlar da çok şaşırıyor hiç görmedikleri, duymadıkları için. Ve kaçışlarının güvenli olabileceğini düşündükleri için bu diyara yolculuk ediyorlar. Fakat orada tanıştıkları birkaç kişi sayesinde öğreniyorlar ki artık geri dönüşleri yok. Çünkü o ovada bir kış mevsimi yaşanıyor ve kış bitmeden geri dönmek yok. Yollar kapalı çünkü. Bu diyarda da kendi kuralları var, insanlar var, insan olmayanlar var, hayvanlar var. Çok değişik, farklı bir evren <laughs> gittikleri yer. Fakat çok güzel resmedilmiş, çok güzel cıvıl cıvıl. Kesinlikle okuyup görmenizi isterim. Özellikle bunun bir de renklendirilmiş hali var Read Comics Online'da. Ya kesinlikle ona bakmanız lazım. Bittikten sonra ona bakın. Bitti ya hikaye. Alın telefonu aşağı doğru kaydırın bakın.
Bunu bitirip onu okuyabilirsiniz. Güzel oluyor. Yani bunu bitirdikten sonra onu telefonla kaydırıp renkli haline bakmak çok güzel. Çok inanılmaz zevk veriyor insana okur, okurken. Ben öyle yaptım. Bunu bitirdim. Direkt telefondan baktım. Bir de internette animasyonlar da varmış. Ekstradan bunun eskiden oyunu da varmış. Bu The Walking Dead oyunu yapan Telltale Games bunun eskiden oyununu yapmış. İlk bölümünü, ilk cildinin. Yani kısacası bunu öneriyorum. Eğer ki Edessa'da ve Marmara'da kalmazsa, şu an sanırım Marmara'da hepsi altmış beş lira tanesi. dokuz kitabı. Edessa'da da galiba hepsi altı yüz otuz lira falan ediyor. Çok pahalı. iki hafta önce alsanız üç yüz yirmi lira gibi bir fiyatla hepsi dokuz kitabın. Fakat böyle bir şey yapmışlar. Ama hiç meraklanmayın. Ben nadir kitapta baktım. Bütün kitapçılar neredeyse bütün serisini üç yüz lira, iki yüz seksen lira, dört yüz yirmi liralara falan satanlar var. Yani hiç beklemeden yapıştırın geçin. Çok güzel vakit geçireceksiniz. Güvenin bana. Şimdi arkadaşlar bir sonraki çizgi romanımıza geçelim. Arkadaşlar şu an anlatacağım hikayedeki cilt elimde yok. Çünkü ben onu okuyup direkt sattım. Pişman mıyım? Değilim. Koleksiyonumda tutmak istediğim bir cilt değildi. Çok merak etmiştim hikayesini ve okudum. Periler Ülkesi'nden Nefret Ediyorum. dört kitaptan oluşuyor ve inanılmaz bir hikayesi var. Çok güzel. Aralarında hafif bir bağlantı var ama hepsi farklı farklı hikayeler anlatıyor. Mesela bu kızımız bir doğum günü dileği tutuyor ve Periler Ülkesi'ne gitmek istiyor. Ve bir girdap oluşup bu yere ulaşıyor. Buradan kurtulmasının tek çaresi bir anahtar bulmak ve o anahtarı bulmak için ona bir tane yardımcı atanıyor. Bunlar uzun yıllar, bayağı uzun yıllar hem de bu anahtarı aramaya gidiyor. Yaklaşık otuz kırk yıl kadar. Ve bu hiç büyümüyor. Küçücük minnak minnak bir kız kalıyor. Ama davranışları, konuşma şekli, yaptıkları falan çok değişiyor ve çok komik. Küfürler de bayağı var. Yani bence on altı on yedi yaş üstündeki arkadaşlarınız okursa daha iyi olur. Ama satmadan önce videosunu çektim. <laughs> Çizimlerine bakın diye. Yani hiç beklemeden bence bunu alın. Üçün, üçünün fiyatı üç yüz elli dört liraya geliyor. Ya hiç bekletmeden arkadaşlar direkt yapıştırın alın. Buna hiçbir şekilde zam gelmemiş. Mesela Spider-Man'lerin hepsine zam geldi. Ee, yepyeni bir gün yüz elli liradan iki yüz elli liraya çıktı. Diğerleri mesela yüz yirmi liradan yüz seksen liraya çıktı. Ee, ye-, yepyeni Amazing Spider-Man var. Yepyeni pardon yeni. Bu paralel evren mevzulu. Şu beyaz olanlar. Lan onlar bin lira olmuş hepsini beş lira aldığında. Neyse ya, konuyu saptırmayayım. <laughs> O yüzden hiç beklemeden bunu alın. Çok eğleneceksiniz. Her, her hikayesinde farklı anlatıyor. Mesela birincisinde oraya gidişini ve kurtulmaya çalışışını anlatıyor. İkincide geçmişe geleceğe gidiyor. Bu tarz şeyler. Üçüncüde canavar geliyor. Canavarla olan şeylerini anlatıyorlar falan. Böyle hikayesi var. Hiç bekletmeden yapıştırın geçin.
Arkadaşlar şimdi önereceğim eser çoğunuzun atladığı ve görmediği bir eser olabilir. Host Comics sayfasında satılıyor. Lone Ranger. Arkadaşlar şu an bunun Host Comics'te dört kitabını iki yüz elli liraya satılıyor. Ya şu an herhalde bu listede paranızın sonuna kadar hak edecek en iyi çizgi roman olabilir. Çünkü iki yüz elli lira ve dört cilt. Kargo dahil herhalde iki yüz seksen lira falan ediyor. Emin değilim, bakmam lazım. Fakat çizimleri, hikayesi, kurguları galiba bir cilt eksik kalmış ama hissetmiyorsunuz. Bitiyor çünkü kendi içinde ama bir cilt yok galiba, emin değilim. Ama ona rağmen o kadar güzel bağımlılık yapıyor ki okuması. Direkt bunu bitirip ikinci cilde geçtim. Normalde ben öyle bir şey yapmam. Bitiririm, iki gün sonra diğerine geçerim. Kafamı dinlendiririm. Başka şeyler okurum. Fakat bunda iki tanesini arka arkaya okudum. Ya bu adam kısacası bir intikam hikayesi alıyor. Fakat o intikam hikayesi normal bir insandan intikam hikayesi değil de çok daha farklı yerlere gidiyor. Yani R D R seviyorsunuz oyun olarak. Bunu kesinlikle seveceksiniz ve tek çırpıda belki dördünü bile okuyabilirsiniz. iki yüz elli lira alın, yarın bir gün buna zam gelirse satarsınız yedi yüz sekiz yüz lira, yani kesin gelir çünkü. Ya direkt alın, yapıştır geç, hiç bekleme. Çizimlerini de göstereceğim zaten bunu birazdan. Şimdi diğer bir eserimize geçelim. Arkadaşlar aslında bu eser çok güzel bir eser. Şöyle hem ucuzdu, yani prestij zam yapmış. Fakat D N R üzerinden üç yüz altmış T L'ye kargo bedava. Mobilden alırsanız yüz elli T L üzeri kargo ücretsiz. üç yüz altmış T L'ye bütün üç serisini bedava alabilirsiniz. Kargo dahil yani üç yüz altmış T L'ye. Eserimiz şöyle başlıyor. Çiftimiz bir yolda yürüyor ve ses duyuyorlar. Bu sesin kaynağına doğru giderken ana karakterimiz bir kaza geçiriyor ve gözünü kaybediyor. Bu gözünü kaybettikten sonra bir ameliyat geçiriyor ve ona protez mi deniyor artık, ne deniyor? Bir tane göz takılıyor, cam. Fakat belli bir süre sonra fark ediyor ki bu cam ona paranormal olayları gösteriyor. Yani olmayan şeyleri gösteriyor. Hayalet görüyor, farklı farklı şeyler görüyor. Buna konu alan bir eserimiz. Güzel, gayet sürükleyici. üç yüz altmış T L artık hakikaten bir eser bulamayacaksınız yakında. O yüzden paranız varsa direkt bunu yapıştırıp da alabilirsiniz. Çizimleri de gayet güzel, sarıyor. Üçünün de arasında bağlantı çok güzel işlenmiş. Yani hiç bekletmeden bunu da alın geçin. Başka bir şey demek istemiyorum. Çizimleri de zaten göreceksiniz şimdi. Bu son cildimizdi. Bu ciltten sonra bir değerlendirme yapıp hemen geçeceğiz videomuzun bitişine. Şimdi bir sonraki çizgi romanımıza geçelim. Arkadaşlar bir sonraki serimiz Batman ve Superman'in ortak hikayesi olan Batman Superman çizgi romanı. Ben bunun ilk üç cildini ikinci el aldığım için üçünü yüz elli lira gibi fiyat almıştım. Çok uyguna gelmişti. Fakat şu an J B C'den arkadaşlar alırsanız kargo dahil hepsi yedi yüz liraya geliyor. altı cilt için biraz fazla olabilir ama artık fiyatlar bu. Aslında bu N on bir üzerinde bir satıcıdan dört yüz liraydı. Kuponla beraber iki yüz seksene geliyordu. Şu an hala mı öyle bilmiyorum. İki gün önce baktığımda öyleydi. Bir oraya bakın, güveniyorsanız alın. Ben orayı önerim, bilmiyorum yani nasıl geleceğini. Fakat yine J B C'den yedi yüz liraya alınabilecek bir çizgi roman. Hikayesi paralel evrenleri anlatıyor. Ya ben de açıkçası tam okumadım bunu. Yani diğer ciltlerini. Sadece ilk cildini okudum. Ya bilen vardır takip eden. Ben fazla süper kahraman okumayı seven bir insan değilim. Fakat bu beni eğlendirdi ama arka arkaya okumayın. Bayağı beyniniz amcıklaşıyor. <laughs> Onun haricinde güzel bir kitap. Ya bence bunu da direkt hiç bekletmeden yapıştırın geçin. Çizimlerini zaten göreceksiniz şimdi ekranda. Ya yedi yüz liraya alınabilecek bir eser. Hiç bekletmeden diğer eserimize geçelim. Aslında son öneri dedim fakat kitaplama gözüme çarptı. Crossover nasıl unuttum bilmiyorum. Bu iki, yani ikilem bir, ikilem mi denir? Ne denir? <laughs> İki seriden oluşuyor fakat çok sürükleyici. Güzel bir konusu var. Image Comics süper kahramanları bizim dünyamıza geliyor. Yani kimlerden bahsediyorum? Negan falan var The Walking Dead'de. The Walking Dead'in zombileri var. Bir sürü farklı Image Comics'in süper kahramanları var. Shazam falan bile var yani içinde, öyle söyleyeyim. Bir boyut açılıyor ve bütün süper kahramanlar bizim ev- evrenimize geliyor. Bunu konu alan bir eser. Çizimleri güzel. Kuşe değil maalesef. Saman kağıt. Kuşe olsa güzel olurdu. Fakat yine de iyi. Amazon üzerinden ikisini yaklaşık yüz seksen liraya alabilirsiniz. Bunu da yapıştırıp alın. Yani hiç beklemeyin. Yakında buna da zam gelir. Edesa üzerinden de alabilirsiniz ama orada zam gelmiş galiba. Çizimlerini gösteririm birazdan. O yüzden videomuz burada sonlandı arkadaşlar. Hemen değerlendirme kısmına geçelim. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Maalesef durum artık çok kötü. Yani iki yüz liralara iki ciltler falan imkansız. Şimdi son bir değerlendirme yapmak istiyorum. Kafası karışanlar varsa ilk üç sıramı söyleyeceğim size. Ya bunları paranız varsa kesinlikle yapıştırıp almanızı öneriyorum. Arkadaşlar birinci olarak Bone serisini almanız lazım bence. Aralarından en çok para verilip hak eden o. Çünkü hem fazla kitap, fazla sayfa, hem ucuz. Yani beş yüz seksen lira gibi bir fiyata Marmara'dan şu an alabilirsiniz. Oradan almak istemezseniz de üç yüz elli üç yüz altmış lira nadir kitapta sıfır ayarında kitaplar bulabilirsiniz. Ben onu da ekrana koyacağım örnek olması için. İkinci kitabım ise arkadaşlar Periler Ülkesi'nden Nefret Ediyorum. dört kitabı var ve çok eğlenceli bir eser dediğim gibi. Sonu bok gibi bitiyor. Onu ben baştan söyleyeyim. Çünkü çok yükseltmeyin kendinizi. Sonra bana küfür etmeyin. Onun da bir sebebi var aslında ama ikinci devam kitabı geldi. Umarım Marmara basar onu. Pek sanmıyorum basacağını. Basarsa çok güzel bir seri o da. Devamı gelirse. İkinci dediğim, dediğim gibi Periler Ülkesi. Üçüncüsü ise arkadaşlar kesinlikle Lone Ranger. Aralarından en güzel çizime sahip olan kendisi. Kesinlikle öneriyorum bunu almanızı. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.